Gençler selamlar. 2023 tayfa bu duyuru sana geliyor. Çünkü mükemmel bir çekiliş var. 2023 tayfaya özel 23 tane kitap seti çekilişi. Bakın set diyorum. Peki bu setin içerisinde neler var? Kenan Karayla Geometri Video Ders Kitabı, SML Hoca Matematik Video Ders Kitabı, VIP Fizik Video Ders Kitabı, Doktor Biyoloji Video Ders Kitabı ve Coğrafyanın Kodları Video Ders Kitabı. Arkadaşlar sadece bu 5 kitapla mı sınırlı bu setin içerisi? Zaten 5 kitap fazlasıyla zaten o seti dolduruyor. Fakat yine KR Akademi ile özdeşleşmiş 8 adet poster not da bu setin içerisinde verilecek arkadaşlar. KR Akademi'ye bu güzel jestinden dolayı sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Çekilişe katılmak için açıklama kısmını okuyabilirsin. Talimatlar orada mevcut. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve tabii ki bol bol matematik çalışmayı lütfen unutmayın.